Hüseyin. Şimdi Gürkan'ın koşu yoluna etkili geldi Samsunspor. Gürkan ceza sahası. Gürkan yerden çıkardı, şut ve gol! Kadir attı, bir sıfır. Şut açısı aralı ama savunma müsa- müsaade etmiyor. Şimdi uzun bir top. Futbolist gerçekten çok zorlanıyor. Savunma arkasına nefis pas. Kaleci çıktı top ağlarda. Top ağlarda iki sıfır oluyor. Boki attı. Oğuz, Alperen, Oğuz. İyi paslaşmalar. Mert Gündüz. Mert aldı topu. Mert ceza sahasına girdi. Bir indirme şansı farkı. Samet'te kaldı bu top. Şimdi hızlı çıkarsa tehlikeli olabilir futbolist. Mert Gündüz savunma arkasına sarkan arkadaşı var. Yerde kaldı. Gözler hakemde, oyun devam ediyor. Berk. Yusuf. Yusuf bu arada Yusuf kaybetti. Oğuz vurdu, gol! Çok büyük bir hata savunmadan. iki bir oldu, ellinci dakika.
Wow.
İkinci yarıya etkili başladı futbolist. Köşe vuruşu kullanıldı. Samet çift yumruk. Seken top Mert'te kaldı. Mert bir kez daha ortaladı. Furkan karambol kaleciden döndü. Neler oluyor? Yerden son anda müdahale. Bir karambol daha, boşta kalan top. İnanılmaz bir karambol var şu an, kaleci kurtardı. Yusuf uzaklaştırmayı başardı. altmış sekizinci dakika Hüseyin. Gürkan. Bilal. Boki çekti topu Boki. Şut açısı vurdu, gol! Boki attı, üç bir oldu. Samsunspor tekrardan farkı ikiye çıkarmayı başardı. Boştaki börekçiyi gördü. Gürkan'ın baskısı. Fabian uzun vurdu. Sekti bu top. Tehlike olabilir. Enes vuruyor, top ağlara gidiyor. Enes vuruyor, dört bir. Bomboş pozisyon. Sercan. Fenerjin en azından averaj için bir gol diyor. Orta geldi. Kafa vuruyor Alperen. Sekti Oğuz, vurdu Berk. Çizgiden çıkardı. Emre. Boştaki topu kazandı Bünyamin. Farid Dursun. Ronaldinho girdi araya. Emre kazandı. Tehlikeli atak. Mert vuruyor. Muhteşem gol. Kale vuruşu kullanıldı. Seken top. Farid Dursun'un önünde kaldı. Etkili geldi. A S dört Sports. Yusuf ceza sahasına girdi. Yaptı ortayı uzak noktaya. Emre Er. Bünyamin orta ceza sahası dışına doğru Zerka yükseldi. Emre kontrol etti. Emre orta uzak noktaya. Gelişine vuruş Berkay'dan dışarıya. A S dört Sports bir sıfır önde. Gol kralı Mert Kılıç'ın ayağından gelen golle. Şimdi İstanbulspor beraberlik için geliyor. Uzak noktaya şut sekti kaleci ve gol! bir bir. İstanbulspor bir anda golü buldu. Tunahan attı. Beklenmedik anda golü buldu İstanbulspor. Şimdi Farid Dursun.
Yusuf. Yusuf ceza sahasında. Top onda kaldı. Yerden gönderdi. Mert vuruyor ve gol! Mert. Orta alanda Mert. Dikine gidiyor Mert. Farid Dursun. Sağ tarafa Mehmet Han ceza sahasında. Mehmet Han golle burun buruna. Mert vurdu. Savunmadan sekti Alper. Ronaldinho şık hareketler. Pasını da verdi. Baha yerden Berat vurdu, kaleci Bünyamin. Mert iki oyuncu karşısında. Mert baskı sürdürdü. Kazandı topu. Vuruş direkten döndü. İyi kapandı İstanbulspor. Mert Kılıç aldı şimdi ceza yayı. İyi çekti. Vuruyor ve gol! Hat-trick! Mert Kılıç. Rakip yarı alandan çıktı Emre. Yaşar. Kaan vurdu kafayı bu arada, beklenmedik bir anda kaleci Ahmet. Bapistat iyi kapandı Bursaspor. Muhammed derinlemesine Yavuz vurdu, kaleci Fatih. Halil girdi araya. otuz yedinci dakika Bursaspor geliyor. Kaan savunma arkasına havalandırdı. Tehlike olabilir. Serhan indirdi, vuruyor. Kaleci Ahmet'ten kritik kurtarış. Atak devam ediyor. Yaşar bekledi, vurdu yine savunmada. Serhan. Seken top. Katran. Seken top bu arada Serhan. Büyük bir hata geldi, Serhan attı. Serhan attı, bir sıfır. Mert hareketlendi. Mert ceza sahasına girdi. Yerden çıkardı, beraberlik şansı kaleci Fatih. İnanılmaz bir pozisyon. Kaan. Emre. Bursaspor geliyor bir kez daha. Emre ceza sahasına girdi. Yerden Serhan vuruyor. Fark ikiye çıkıyor. Gol. iki sıfır. Muhammed şimdi Bapistat. Sol tarafa doğru bir pas. Farkı bire indirme şansı. Timur vurdu. Kaleci Fatih. Yavuz Ünal. Batu. Batu çekti topu. Batu vurdu. Gol! iki bir oluyor. Kaleci Fatih bugün çok konsantre mücadeleye. Boşta kalan bütün toplarda Fatih devreye girdi Bursaspor'da. Şimdi Yaşar. Yaşar son çizgide tutmayı başardı topu ağlarda. Bir an oyun alanını terk etti sanmıştım top ama çevirdiği noktada gol oluyor.
Kerem, Tuni uzaklardan deniyor, Tuni dışarıya. Samet Güler. Samet iyi sıyrıldı Samet. Ceza sahasında dört oyuncu var. Yerden Veli kaybetti Veli. Ergo. Ergo ceza sahasında son anda müdahale mi? Hayır. Doğrudan oyun alanının dışına çıktı bu top. Out. Ali. Ali şimdi sol tarafa doğru. Kerem yaptı orta içeriye doğru. Bomboş Mutlu vurdu. Sekti Belal ve gol! Balıkesirspor bir sıfır öne geçiyor. Tarafa geçse büyük tehlike. Eren Küçük orada. Onur Turgut, Ali dokundu bu arada. ikiye bir yakalandı. Timur Ora, Belal verdi pasını. Tuni. Belal aldı gidiyor. Belal gidiyor. Belal vuruyor. Kaleci Görkem çıkarıyor. Bir kez daha kontratak şansı. Şimdi sağ tarafa doğru. Aldı topu önüne Belal. Belal baskı var ona. Geriye Tuni. Bomboş pozisyon Esat Kaan vuruyor. Savunmadan sekiyor dışarıya. Bakalım neler olacak. Şimdi sağ tarafa Samet Güler. Onur Turgut. Samet kontrol etti. Göğüsüyle yumuşattı. Bekledi. Geriye çıkardı. Bilal. Ergo çekti vurdu. Tolga. Kaleciler devleşiyor bu maçta. Ortaya Samet Güler. Yüksel. Sol tarafta bomboş pozisyon. Enes çekti topu vurdu. Kaleci Tolga. Son on dakika. Onur Turgut yaptı ortaya ön direğe. Çevrilen top Ali. Savunmada dikkatli bomboş pozisyon. Bilal vurdu. Kaleci Tolga. Kaleci Tolga neler yapıyor? Şimdi ani atak şansı Belal geliyor. Balıkesirspor geliyor. Belal ceza sahasına girdi. Yerden çıkarmak istedi. Eren Kütük ve penaltı. Penaltı dedi maçın hakemi. Kritik bir an. Şut, kaleci çıkardı Görkem. Neler oluyor? Arda şimdi verdi pasını. Ali girdi araya. Ali geliyor. Maçta ip koptu artık. Esat çevirdi. Kale boş. Seken top. Şut, kaleci Görkem çıkardı. doksan artı bir. Ilçın doğrudan dışarı mı atmak istedi bilmiyorum ama şimdi Tony bayrak kalkmadı. Golle burun buruna Balıkesirspor. Esat Kaan gidiyor. Esat vuruyor. Görkem çıkarıyor. Arda. Arda'nın pası Ataberk. Ataberk çekti vurdu. Furkan'dan sekti. Almir hızlı. Almir aldı. Tutku. Mevlüt. Tutku. Tutku çekti. Vuruyor direkten dışarıya. Emre sol tarafa doğru. Tutku yerden gönderdi. Melih vurdu, direkten döndü bir kez daha. Regnum Carya Sports direkleri geçemiyor. Şimdi Kadircan yerden Şerif. Şerif'in pası Ataberk çekti. Vuruyor dışarıya. Asım.
Oğuzhan, Tutku, Almir. Almir, Almir vuruyor, direkten döndü. Seken top, gol şansı Tutku. Bir kez daha Almir vurdu, savunmadan döndü. Kadircan. Şerif, iyi döndü Şerif. Vuruyor, müthiş vuruş dışarıya. Bir an gol sandım. Oyuncular şimdi etkili geliyor. Offside'e yakalanmamak için çok mücadele etti Almir. O, o bölgeye atmadı. Onur Şahiner kontrol etti, iyi çekti. Almir vuruyor ve gol! Müthiş bir gol Almir'den. Tavana çaktı Almir.